Fenerbahçe kötü oynadığı bir derbiyi oyun üstünlüğünü neredeyse 90 artı 11-12'ye kadar işte ne kadar oynandıysa Galatasaray'a bıraktı. Daha doğrusu Galatasaray'ın oyun üstünlüğünü hiç elinden bırakmadığı bir maçı kaybetti. Galatasaray kazandı. Hep derbi hangi takımı nasıl etkiler diye konuştuk. O psikolojik, mental üstünlük açısından. Orayı da ayrı değerlendirelim. Bir girişi yapalım istersen abi.
Şimdi Okan Buruk'la Jose Mourinho arasındaki 3 maçı bir satranç müsabakası olarak değerlendirirsek 2 maçta Okan Buruk şahmat yaptı. Çoban matı yaptı. Diğeri ise berabere bitti diyelim ikisi arasında. Ama ikisi tabii istediğini aldı ama sonuç üzerine.
Orada da istediğini aldı.
Ama bu 3 maç üzerinden bakarsak bir tarafta, kusura bakmasınlar ben böyle görüyorum, köhnemiş bir zihniyet, kontrollü oyundan daha çok. Önce ben bir rakibi durdurayım bakalım ne olacak. Bence köhnemiş bir zihniyet ve Fenerbahçe'nin tarihsel çizgisiyle hiç örtüşmeyen bir zihniyet. Diğer tarafta ise her seferinde kazanmak için ne yapabilirim'e bir güncelleme yapan bir zihniyet. Okan Hoca dün de önceki yine Kadıköy deplasmanında olduğu gibi bence Mourinho'ya harika bir teknik direktör dersi verdi.
Yani sen Uğur Meleke'ye katılıyorsun.
Kesin katılıyorum.
The Outdated One, modası geçmiş biri diyorsun.
Benim de yazım var bugün gazetede biliyorsun.
Ha, şimdi seni almadık burada olduğun için ama şunu söyleyeyim.
Neredeyse herhalde aynı şeyi söyleyeceğim için benim yazımda da
Sabah gelirken okudum yazıları. Ben bütün yazarları okuyorum gelirken yolda. Bugün yani gazetelerde şu maçla ilgili bulup bulabileceğiniz en sert, en keskin eleştirileri Tayfun Bayındır yaptı.
<laughs> öyle olması da gerekiyor. Yani bir noktadan görüp bağlamanız gerekiyor. Uğur'la teknik anlamda çok örtüşüyorum. Şimdi ev sahibi olduğu için darbe yemiş, birazcık da darbe yiyenin yanında <laughs> olandan diye düşünerek biraz ironi yapayım. Fenerbahçe ile başlayayım. Şimdi 3-4 haftadır, 3-4 hafta demeyelim, 3-4 maçtır diyelim. Kurulu bir düzeniniz, işleyen bir düzeniniz var. Bu düzeninizin sağ tarafı Mert ve önünde Oğuz, sol tarafı Yusuf ve Kostić.
Mert Müldür. Uğur. Hatta bir ilavede bulunayım. Vincenzo Montella bile bu ezberi devam ettirmiş milli takımda.
Aynen öyle ettirmiş. Şimdi birinci orayı bozuyorsunuz.
Tamam.
Bozduğunuz nokta neresi? Mert Müldür. En basit bu bozduğunuz yer. Ve Çağlar'ı alıyorsunuz.
Talisca Nesyri. Ha.
Çağlar sakatlıktan yeni çıkmış ve Osimhen'i durdursun, Osimhen'i aman engelleyelim mantığıyla bu değişikliğe gidiyorsun. Başka bir şey yok. Siz salt bunu Galatasaray'ın hücumunu engelleyeyim değildi. Osimhen'i durdurmak için planlıyorsunuz. Oysa Fenerbahçe evinde oynadığı, seyircisiyle oynadığı maçın planlamasını önce ben maçı nasıl kazanırım üzerine yapması gerekir.
Rams Park'ta da aynısını yaptı Jose Mourinho, hatırla. Yani Çağlar beklenilmiyordu. Yine Çağlar'ı oynattı.
Evet, ana nokta Osimhen için.
Birebir Osimhen için.
Orada da yitirdi, kaybetti. Gol olmasa bile çok bence baskın çıktı. Dün olağanüstü baskın.
O zaman ders çıkarmamış Mourinho.
Yanlış ders çıkarmış. Başka derse girmiş. Fen bilgisine girerken coğrafyaya girmiş. Ya başka türlü olmaz yani. Kimyaya gireyim derken fiziğe girmiş yani.
Hı hı.
Bir başka nokta, sezon başından bu yana bakalım. Fenerbahçe'nin güçlü hücum yaptığı Oyunların neredeyse tamamında Dzeko En-Nesyri ikilisi var. İyi anlaşıyorlar ve asıl önemlisi olan Dzeko, Uğur'un da yazdığı gibi ben de bugün vurguladım. Orta alana kadar gelip Fenerbahçe'nin yumuşak karnı olan orta sahasını dörtleyip güçlendiriyor. Topu alıyor, bırakıyor, dağıtıyor ve içeriye geçiyor.
İçeri geçiyor.
Bu aslında rakibin oyununu da bozuyor. Şimdi iki hücumcuyla oynarken rakip savunma da onlara ne olursa olsun iki stoperle yakın oynarlar. Dzeko içeri gelince sen doğal olarak bir stoperi de kendinle birlikte orta alana kadar çekiyorsun. Yani arka alan boşluk var. Bir uzun top boşluğu bulabilirsin. Ya bunlar aslında yani detay ve benim hani ya da Uğur'un ya da bir başkasının Mourinho'ya bunu anlatmamıza gerek bile yok.
Detay.
Mourinho bu işin üstadı, piri, bir numarası diye geçiyor.
Ama böyle kazanabileceğini düşünüyor.
Ya birincide yani evinde ilk oynadığın maçta da böyle yaptın ve kaybettin. Hiç mi ders çıkartmadın diye insanlar sorarlar. Ana nokta burası.
Peki.
Şimdi maçın içine döndüğümüz zaman bir daha 10. dakikada oyunu, saha içi oyunu teslim ettiğin ortaya çıktı. O an bile bir müdahale yapabilirdiniz.
Dün bir haber okumuştuk, hatırlıyor musun? Hatta sen ben böyle olacağını düşünmüyorum. Böyle olursa yanlış olur demiş. Mehmet Özcan'ın haberi miydi? Okan Buruk Glasgow maçlarını izleyerek bu maça uygun bir plan hazırlıyor.
Hı hı.
Glasgow bugün ne yaptı? Geçiş hücumu yaptı. Dün de baktığımızda Fenerbahçe özellikle ilk yarıda inanılmaz geçiş hücumu yedi. Hep az adamla yakalandı.
Hayır, şunu söyleyelim. Fenerbahçe ilk yarıda zaten orta alanı yoktu ki. Öyle bir ön alan baskısı yedi ki ne yapacağını şaşırdı, çıkamadı.
Çıkamadı.
Yani Glasgow'da uzun top var arkaya. Galatasaray dün Fenerbahçe'nin arkasına uzun top atma ihtiyacını çok duymadı ki.
Merhaba futbol severler. Kadıköy'de stat adeta yerinden oynadı. Galatasaray, Fenerbahçe'yi kendi evinde 2-1 devirdi. Peki bu skorun arkasında yatan gerçek hikaye ne? Mourinho'nun modası geçti mi? Okan Buruk nasıl bir taktik dehası sergiledi? Ve asıl soru, Fenerbahçe'nin bu sezonki şampiyonluk hayalleri suya mı düştü? Bu videoda, maçın kritik anlarını tek tek analiz edeceğiz. Mourinho'nun çöküş istatistiklerini masaya yatıracağız, sizin yorumlarınızla tartışacağız. Hemen başlıyoruz. Ama önce, eğer bu tarz derin analizleri seviyorsanız, abone butonuna dokunmayı ve zili açmayı unutmayın. Çünkü gerçek futbol konuşmaları burada başlıyor. Dün akşam saat 20.45'te oynanan Fenerbahçe-Galatasaray derbisi, Süper Lig'in bu sezonki en kritik maçlarından biriydi. İki takımın kadroları açıklandığında, Okan Buruk'un Beşiktaş mağlubiyetinden çıkardığı dersler hemen göze çarpıyordu. Formunu kaybeden Frankowski'yi ve son haftalardaki belirsiz performansıyla dikkat çeken Morata'yı yedek kulübesine alarak cesur bir karar vermişti.
Orta sahada üçlü bir sistem kurarak takımını daha dengeli hale getirmiş ve bu taktiksel değişiklik, maçın ilk yarısında buldukları iki golle ödüllendirilmişti. Mourinho'nun kadro seçimleri ise en az iki temel problem barındırıyordu. Birincisi, 6 Mart'tan bu yana forma şansı bulamayan Çağlar Söyüncü'nün savunmada yarattığı düzensizlikti. İlk yarıda Barış Alper Yılmaz'ın neredeyse her ikili mücadelede Çağlar'ı geçmesi, bu zafiyetin en somut göstergesiydi. Ancak asıl sorun, Portekizli teknik direktörün yapısal tercihlerindeydi. Fenerbahçe, ilk yarı boyunca topu orta sahada ilerletmekte ciddi sıkıntılar yaşadı. Defans bölgesinden hücum bölgesine geçişlerde adeta bir kopukluk vardı. Geriden top çıkarmaya çalıştıklarında, önde pas seçeneği bulmakta zorlandılar. Bu noktada Dzeko'nun yokluğu ciddi şekilde hissedildi. Edin Dzeko, sadece bir forvet oyuncusu olmanın ötesinde, Fenerbahçe'nin oyun kurulumunda kilit rol oynayan bir isim. Dzeko olmadan Nesyri'nin verimliliği, %50'nin altına düşüyor. Talisca ise, oyun kurmada asla Dzeko'nun yaptığı gibi merkeze inip, pas seçenekleri yaratamıyor. Dzeko'nun yokluğunda bu görevi üstlenmesi gereken, İrfan Can Kahveci ve bazen Tadic olsa da, Mourinho'nun tercih ettiği Amrabat Fred, SZY, Manski üçlüsü, toplu oyun için yeterli teknik niteliği sunamadı. Maçın ikinci yarısında yapılan değişikliklerle Fenerbahçe'de belirgin bir hareketlilik görüldü. Maximin'in oyuna girmesiyle sol kanatta ciddi bir atak ivmesi yakalandı. Çağlar'ın yerine giren Mert Müldür, savunmada dengeyi sağladı. Son 20 dakikada oyuna dahil olan Dzeko ve Tadic'le birlikte hücum hattında kalite artışı yaşandı. Ancak tüm bu değişiklikler skor tahtasını değiştirmeye yetmedi. Okan Buruk'un ekibi, ilk yarım saatte sergiledikleri etkili futbol sayesinde bu önemli galibiyeti aldı. Bu sonuçla birlikte, Mourinho'nun Türkiye'deki performansına dair istatistikler daha da kötüleşti. Galatasaray ile 3 kez karşılaştı, hiçbirinde galip gelemedi. Beşiktaş'a yenildi, Samsunspor ile 2 kez oynadı, ikisinde de berabere kaldı, Eyüpspor'u yenemedi. Avrupa'da Lille, Twente, Manchester United, AZ Alkmaar, Athletic Bilbao ve Lyon karşısında galibiyet yüzü göremedi, Rangers'ı eleyemedi. Bu tablo karşısında, Mourinho'nun Fenerbahçe'deki geleceğiyle ilgili ciddi soru işaretleri doğuyor. 2000'lerin başında Porto ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanan, Chelsea'yi İngiltere'nin dominant gücü haline getiren, Real Madrid'de Barcelona'nın üstünlüğüne meydan okuyan, Inter'le treble yapan özel bir teknik direktör mü var karşımızda? Yoksa Fenerbahçe'nin teknik direktör koltuğunda oturan, günümüz futbolunun gerekliliklerine ayak uyduramayan modası geçmiş bir isim mi? Bu sorunun cevabı belki de ikisinin arasında bir yerde. Mourinho hala büyük bir teknik direktör, ancak futbolun evrimine ayak uydurmakta zorlanıyor. Modern futbol artık sadece taktik disiplin ve defansif organizasyonla kazanılmıyor. Yaratıcı orta saha oyuncularına, hızlı pozisyon geçişlerine ve esnek taktik sistemlere ihtiyaç var.
Mourinho'nun son yıllardaki performansı bu değişime adapte olamadığını gösteriyor. Fenerbahçe yönetiminin önünde zor bir seçim var. Ya Mourinho'ya daha fazla zaman verecek ve onun vizyonunu tam olarak uygulaması için şans tanıyacaklar ya da sezon sonunda yolları ayıracaklar. Bu karar, kulübün önümüzdeki yıllardaki sportif geleceğini belirleyecek. Galatasaray tarafında ise Okan Buruk, takımını iyi yönettiğini bir kez daha kanıtladı. Rakibin zaaflarını iyi analiz etmiş ve buna uygun bir oyun planı hazırlamıştı. Bu galibiyetle birlikte sarı kırmızılı ekip ligdeki iddiasını güçlendirdi. Sonuç olarak bu derbi bize bir kez daha gösterdi ki, modern futbolda başarı için sadece büyük isimler yetmiyor. Doğru taktikler, uyumlu kadrolar ve zamanın ruhunu yakalayan futbol anlayışları gerekiyor. Mourinho'nun Fenerbahçe'deki geleceği de büyük ölçüde bu faktörlere bağlı görünüyor. Peki, sizce Mourinho Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Yoksa yollar ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.